Evet arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu. Salımımızı gerçekleştireceğiz.
Özür diliyorum sana.
Şöyle balıklarımızın bir görüntüsünü alalım. Ahmet Bey.
Geliyorum, şunları bağlayayım.
Evet. Gökaycığım. Durum nedir?
Bunu bir yere koyabilir miyiz ya?
Bu arkadaşlar birazcık haşin mi acaba? Bir tane bana şuraya bir şey söyleyeceğim.
Şunu sana bıraksan. Bunu da bana çekeyim buraya.
Şuraya, şuradan alsın bizi.
Evet, ben de.
Evet, seni bekliyoruz.
Geldim.
Vurdu, gol oldu.
Orada böyle oldu.
Planet Baits vurdu, gol oldu.
Çıkardın mı hiç?
Evet. Şöyle üst üste bir koyalım onları, bir çıkışını yapalım bakalım.
Bir tane de böyle. Aa. Şimdi Aç, açayım mı?
Açar mısın Ahmetciğim?
Tamam.
Önce zincirlerden kurtulalım. Bakalım bu dün gece son gelen yakışıklı bu mu kral?
Güzellikleri bir açın bakalım. Hele bir görsün arkadaşlar.
Oo.
Biraz daha canlılar herhalde değil mi? He, canlılar, canlılar.
Al canım. Ben karpuzu alıyorum.
Karp abi.
Sen balığı tut kaldır, ben kartı. Tombul kral.
Tombul güzeli.
Al.
Evet.
Dur çocuğum. Bunu da aç.
Gökaycığım.
Açıyorum bunu. Kayıtta. Evet evet. Ekran dokun görünür.
Bu daha tombul kral.
Yes. Biraz geri, biraz geri çekebilirsek şeyi, matı.
Gel canım. Kardeşin geliyor canım.
Yes.
Akrabalar yolda.
Nedir o? O nedir acaba ya? Bu güzellik neymiş ki acaba böyle? Torpido mu ne?
Dur çocuğum dur.
Biraz, biraz şey yapsana, su döksene.
Su döksene Ahmet.
Biraz su dök, sakinleşsin.
Ver kaptan.
Diğer, diğerini de hemen özgürlüğüne kavuşturalım.
Hemen onda. Dur çocuğum. Dur çocuğum. Durun. Gençler. Sizi hızlıca bırakacağız. Sen de Ahmet çek karşısına. Çek, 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 çek.
Al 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 al.
Evet.
Kuyruğa dikkat.
Son anda takmış.
Maşallah, maşallah güzellikler.
Yardım lazım.
Evet Ahmet Bey, Gökay Bey. Duygularınızı alabilir miyiz beyefendi?
Güzel bir sezon.
Yüksek basınçta, bin otuz basınçta.
bin otuzluk basınçta çıkan güzellikler.
Bunların daha devamı var suyun içinde. Bunlar biraz kelle olan.
Ufak kardeş.
Evet.
Büyük kardeş. Dur çocuğum, dur dur.
Dur şimdi su dökelim.
Biraz su dök bakalım onlara.
Elde dur Ahmet de. Kafadan kafadan kafadan. Eyvah.
Sana ne dedim? Bak bu ilk gelen. İkinci, üçüncü.
Evet. Evet.
bir iki üç.
Güzellikler.
on on bir on iki. Teşekkürler on iki numara.
Kap bir tane.
Kaptım ben. Benim burada.
Seyit'e ver çeksin bizi foto. Sonra Seyit'i de çekelim.
Peki. Şöyle. Ahmetciğim al bir tane. <coughs> Torpido maşallah.
Sen büyüğü al, ben küçüğü şey yap.
Torpido maşallah.
Kenan gel.
Torpido. Az biraz şöyle geri çıkabilir miyiz?
Tabii.
Al büyük kiloyu. on kilodan fazla kanka.
Bence herkes diz çöksün.
Bir tane de ben alacağım.
Çünkü balık kalkacak. Kendini atmaya çalıştım ama.
Hep benim elimdekilerini vereceğim ya.
Kafayı yukarı doğru ver. Kafayı yukarı doğru ver.
Gitme gitme.
Kafayı yukarı doğru ver.
Git.
Ahmetciğim.
Lok lok lok.
Gel şöyle yanıma.
Lok lok lok.
Lan dur dur.
El şeytanı sana mı gelmiş?
En şeytanı bana geldi ya.
Lok lok lok.
Biraz açıl Ahmet, kuyruğunu şey yapalım.
Bana şey kalmadı bu arada.
Açıl biraz.
Bu şuraya atabilirim. O kıpırdarsa dikkatli olun.
Tamam atarız.
Evet arkadaşlar, kısa bir av. Kısa bir av sonunda üç tane şöyle güzellik. Devamı var fakat onları onları sonra salımını yapacağız.
Artı ufaklarımız var. Onlar.
Sadece şunları görebilin diye. Şöyle üç tane güzelliğimiz var. Şimdi çok fazla bekletmeden hızlıca
Aynen.
Suya salacağız.
salımını yapacağız.
Seyit foto çeksin ya.
Seyit, birkaç tane rica etsek.
Kapat sen bize.